Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Haftalığın yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşınızdayım. Güzel bir pazar günü geçirmeniz dileğiyle programa başlayalım. Evet, haftalıkta bu hafta aslında çok fazla bir haberimiz yok. Geçen haftalara nazaran biraz daha sakin geçti bu hafta. Yani öyle büyük haberler gelmedi. Tabii bir sürü haber var ama ben biraz daha bizim ilgilendiğimiz tarzda yani filmler, dizilerden haberler topladığım için bu hafta biraz haftalığın gündemi sakin. Evet, ilk haberimiz Disney Plus ile ilgili bir haberimiz var. Disney Plus'ta hafta içerisinde bir açıklama geldi. Dediler ki bundan sonra gelecek dizilerimizi Cuma gününden çarşamba gününe aldık dediler. Yani çarşamba günü yayına başlayacaklar. Şu anda zaten Loki o gün çarşambayı tutuyor. 4 haftası daha var o işte. Bir sonraki gelecek dizi Marvel işi olacak. What If gelecek zaten. Animasyon tarzında olan Marvel evreninde şöyle olsaydı nasıl olurdu dediğimiz tarzda bir iş olan What If gelecek. Yani bunun tabii haklı gerekçeleri vardır. Ne olur ne biter, ne oldu ne bitti onu bilmiyoruz ama yani Cuma günü de iyi gidiyorlardı. Ama demek ki çarşambadan daha iyi bir verim alıyorlar ki çarşambaya almayı münasip gördüler diyelim. Ben Cuma olmasını seviyordum. Böyle hafta sonu yayla yayla izlemeyi bayağı seviyordum ama çarşambada yayınlansa bizim için fark etmez. Her türlü izleyeceğiz zaten. Bir sonraki haberimiz John Wick 4'ten yine. John Wick 4 ile ilgili geçen haftalarda da zaten bir sürü haber vermiştik. Kadrosuna bir isim daha katıldı. Hiroyuki Sanada benim çok sevdiğim oyunculardan bir tanesidir. En son Army of the Dead'de görmüştük. Bu yıl içerisinde yine Mortal Kombat'ta da oynamıştı kendisi. Yani John Wick 4'ün kadrosuna da katıldı kendisi. Şimdi geçen haftalarda zaten demiştik Donnie Yen de katıldı işin içine. Şimdi bir de Hiroyuki Sanada geldi. Bakalım orası nasıl olacak yani böyle bütün isimleri toplamaya başladılar. Orası bayağı coşuyor. Yani düşmanı mı olur, akıl hocası mı olur, nasıl yaparlar bilemiyorum ama kadro biraz uzak doğuda geçecek tarzında da bir olay var gibi geliyor bana. Evet, bir diğer haberimiz DC evreninden gelecek. Yahya Abdul-Mateen Aquaman 2'nin hazırlıklarının başladığını duyurdu. Geçen hafta zaten ismi duyurulmuştu filmin. Lost Kingdom'dı. <clears throat> Bu hafta da Yahya Bey sağ olsun filmin hazırlıklarının başladığını duyuruldu. İlk filmi ben genel olarak beğenmiştim. Çok daha iyi yerlere gidebilecek bir konusu vardı. Lakin o konuyu yine kısıtlı bir temada tutmuşlardı. Yani sizler de izlediyseniz zaten fark etmişsinizdir. Benim için şahsen yani İnsanlar denizleri, okyanusları kirletiyor. İşte onlara karşı bir tavır almamız lazım derken iş yine taht kavgasına dönerek o şekilde bitmişti. Bakalım ikinci filmde neler olacak. Evet, bir diğer haberimiz Ewan McGregor'dan gelecek. Ewan McGregor Everest filminde başrolü üstlenecek. Yanlış hatırlamıyorsam bundan bir 5-6 yıl önce bir Everest filmi daha çekilmişti ama bu gerçek hikayeden alıntı yapılacak bir film gene. Diğeri de öyleydi. Ewan McGregor abimiz 3 tane İngiliz'den oluşan bir araştırma ekibinde işte Everest tırmanışını konu alacaklarmış. Filmin yönetmeni Doug Liman. Yani Ewan McGregor olunca ya izleniyor. Adam iyi oyuncu şimdi. <laughs> O konuda da hakkını yemeyelim. Yani bakacağız illaki. Evet, bir diğer haberimiz Netflix'ten. Jennifer Lopez Netflix'te bir film anlaşması olduğu zaten konuşuluyordu işte. Filmin ne olacağı bilinmiyordu. Atlas isminde bir bilim kurgu filminde rol alacakmış. Yani Jennifer Lopez'in bazı filmlerini ben seviyorum. İyi oynadığı işler var. Bazı filmleri var diyorsunuz. Ama bu konuda bakalım neler getirecek. Yani bilim kurgu olması biraz enteresan. Bir de işin içinde Netflix var. Netflix'in de son zamanlarda yaptığı işleri görüyoruz. Yani çoğunu beğenmiyoruz yani. O konuda da söyleyeceklerimiz var. Evet, bir diğer haberimiz aslında benim çok sevindiğim bir haber. Andor kadrosuna yeni bir isim katıldı. Ben Mendelsohn. Aslında Ben Mendelsohn yeni isim diyemeyiz. Çünkü kendisi zaten Rogue One'da Director Krennic olarak görmüştük kendisini. Burada tekrardan oynayacağı söyleniyor. Ki ben Director Krennic'i bayağı beğenmiştim yani. Özellikle Ben Mendelsohn'un oyunculuğu yüzünden. Yani burada biraz daha karakteri detaylı şekilde işlerlerse çok daha güzel bir şekilde olur diye tahmin ediyorum. Ki şimdi orayla da ilgili birkaç görsel geldi. İnternette bakabilirsiniz. Bu hafta görseller eklemedim haftalı ama yani setten fotoğraflar da geldi. Yok pardon, o gelmişti. Bu diğer haberimiz. Kusura bakmayın. Obi-Wan'la ilgili. Obi-Wan'ın setinden görseller gelmeye başladı. Orası ne oluyor ne bitiyor iyice karıştı işte. Geçen haftalarda zaten bahsetmiştik işte senaryosu değişti etti falan filan ama görseller gelmeye başladı. Çekimler devam ediyor. Yani orasının nasıl bir iş olacağı tam belli değil. Ya kötü olacak gibi içimizde bir his var ama biz böyle kötü olabilir diyelim ama öyle güzel bir şey gelsin ki burada yani ağzımız açık kalsın istiyorum. Çünkü hiç kimse kötü olsun istemez bir şey. Yani iyi olsun, biz kötü demiş olalım ama iyi olsun, ağzımız açık kalsın istiyorum ben. O konuda da öyle bir hissim var.
Yine Star Wars cephesinden bir haberimiz daha var. Bildiğiniz üzere Disney Plus üzerinde yayınlanacak bir Ahsoka dizisi yapılıyordu. Benim en çok merak ettiğim Star Wars işlerinden bir tanesi kendisi. Yani ve kadroda şöyle bir ekleme olabilirmiş konuya en azından. Barriss Offee diye bir karakterimiz vardı. Klon Savaşları'nı izleyen bir kitlemiz var zaten kanalımızda. Ki Bad Batch videolarımızda bu çok belli oluyor. Barriss Offee'nin Ahsoka dizisinde olabileceği söyleniyor. <clears throat> Olursa muazzam olur. Niye olur? Çünkü Klon Savaşları'nda onların daha tam kapanmamış bir hesabı var. Yani daha çocukken gördük ikisini, karşılaştılar, tanıştılar. Daha sonrasında bir sürü olay dönmüştü. Klon Savaşları'nı izlemeyenler için spoiler vermek istemiyorum. O yüzden yani kapanmamış bir hesap var. O hesabın dizide belki kapatılabilecek olması çok güzel olur. Ki dizinin konusu da az çok belli olmaya başladı. Gelen sızıntılar var. Yani zaten şeyden de biliyorduk. Mandalorian'da da biliyorduk. Yani Ezra'yı arama olayı falan var işin içinde. Yani bakalım orası nereye gidecek. Evet, bir diğer haberimiz de aslında bu hafta bu bayağı konuşuldu internet üzerinde. Terry Gibson çıktı, dedi ki Morbius MCU'ya dahil olacak dedi. Terry Gibson kim diye soracak olursanız zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Fast and Furious serisinde oynayan bir abimiz anladığım kadarıyla bir açıklama yapma gereği duymuş. Morbius MCU'ya dahil olacak dedi. Sonra bu ortalık birden karıştı yani çünkü daha öncesinde yapılmış bir anlaşma vardı Sony ile Marvel arasında. Dediler ki işte biz Spider-Man'in haklarını veririz dedi Sony. Ama bizim yapacağımız da filmler var, bunlara karışmayacaksınız. Biz kendi evrenimizi oluşturacağız falan diye bir sözleşme imzalamışlardı. Şimdi Terry Gibson çıktı dedi ki işte MCU'ya katılacak dedi. Ben de dedim ya aslında mantıklı. Şimdi Blade filmi de geliyor. Oraya falan bağlarlar, bir şekilde çözülür demiştim ama anlaşma da geliyor aklıma bir yandan. Sonra Sony çıktı dedi ki böyle bir şey yok. Morbius filmi MCU'ya falan bağlı değil. Biz kendi evrenimizde yolumuza devam ediyoruz dediler ve olayı toptan kapattılar. Yani enteresan bir iş. Delinin biri kuyuya bir taş atıyor. Ondan sonra 40 kişi çıkartmaya çalışıyor. Yani ya arkadaş böyle bir şey yoksa niye var diye söylüyorsun. Yani bu baya baya yalancılık. Yani yalan söylüyorsunuz. Niye böyle bir şey yapıyorlar ben anlamış değilim. Evet, bir diğer haberimiz de Assassin's Creed serisinden, Assassin's Creed dizisinden. Bildiğiniz üzere Netflix'le bir dizi anlaşmaları var ki sadece canlı live action değil, animasyon ve anime tarzında da işler geleceğiyle ilgili geçen 9 Eylül'de galiba bir anlaşma imzalamışlardı işte. Hem canlı dizi gelecek, animasyon gelecek, animeler gelecek diye bir anlaşma imzalamışlardı. O işin canlı dizi kısmından Bir haberimiz var. Haber şu, sonunda senarist buldular bu işe. Senarist de Jeb Stewart abimiz. Kendisi Die Hard veyahut da The Fugitive film işlerinden biliyoruz kendisini. Yani Assassin's Creed oyunlarını ben severim. Oynarım. Baya baya hoşuma gider. Eski kafalı diyebilirsiniz ama ben ilk oyunları biraz daha beğeniyorum. Hikaye olarak en azından. Oynayış olarak falan çekilecek çile değiller de hikaye olarak çok iyi hikayeleri vardı. Sonraki oyunlarda, hele ki son geldiği zamanlarda Assassin's Creed'le alakası bile yok işin. Başka bir kafada gidiyorlar ama şimdi bu dizilerde hangi dönemi anlatacaklar, nasıl anlatacaklar onu bilmiyoruz. Daha hiçbir belirti yok ki senaristini bile daha yeni buldular işin. Yani bir de şöyle bir durum var. Yanlış hatırlamıyorsam 4 yıl önce falan bir Assassin's Creed filmi daha çekilmişti. Michael Fassbender falan oynuyordu başrolünde. Yani baya baya yerden yere vurulmuştu yani film. Özellikle hayranlar tarafından. Ya arkadaş, elinizde o kadar işleyecek senaryonuz var. Niye böyle saçma sapan bir şey işlemeye çalıştınız diye millet yerden yere vurmuştu işi. Beğenenler varsa kusura bakmasın. Filmi ben de beğenmemiştim. Çok kötüydü baya baya. Yani cidden izlenecek çile değildi o iş. Şimdi bu işte şimdi şeyini buldu. Senaristini buldu. Şimdi ben biraz daha canlı dizisinden değil de animasyon ve anime tarafından daha umutluyum bu işlerin. Niye? Çünkü orada çok daha rahatlar. Orada çok daha fazla alana girebiliyorlar. Hazırlanması çok daha kolay live action'a göre. Ki Netflix'in bu oyun uyarlamaları aslında bu doğrudan oyun. Daha sonrasında Assassin's Creed'in kitapları da yazılmıştı. Şurada bende de var birkaç tane. Witcher'da da gördük. Witcher tamam kitap uyarlaması ama bunlar Netflix işi oyunun satış rakamlarından sonra işte Witcher uyarlaması işine girmek istediler ve girdiler de. Orada biraz batırdılar bence. Diziyi siz beğeniyor olabilirsiniz ama ben çok fazla beğenmemiştim. Yani daha önce fantastik bir iş izlememiş olsam beğenirim. Ama o kadar fantastik iş tüketmişiz ki dizi bana yavan geldi. Bir de kitaplarını okumuşum, o külliyatı biliyorum. Abi yani iki kitabı niye bir sezonda harcadınız diye sorasım geldi benim yani. Çatır çatır harcamışlar yani. Birinci kitabın içerisinde dahi bir sezon çıkartacak malzeme var sana. Ve birinci kitap tamamıyla birbirleriyle ufak ufak bağlantılı olarak hikayelerden oluşuyor. Ayrı ayrı bir hikayelerden oluşuyor. Yani bölüm 1 bitti, arkasından 2'de o hikaye devam etmiyor. Farklı farklı hikayelerden oluşan bir olay var. Ya onu yapaydınız, evreni bize bir tanıtaydınız ki yazar Andrzej Sapkowski de zaten onu yapmaya çalışmış kitaplarda. Adam Baya baya evreni tanıtmaya çalışıyordu. Kusura bakmayın, Witcher konusunda ben biraz doluyum. Zaten dizi geldiğinde de onun bir incelemesini çekeceğim. Hatta gelmeden önce şu adam akıllı bir fragman verseler. 15 saniyelik bir şey verdiler geçen haftalarda. Ki galiba haftalıkta da konuşmuştuk onu. Yani işte Witcher kona falan saklıyoruz falan filan muhabbeti dönmüştü. Yani ya ben kastım bir kere çok yanlış olduğunu söylemiştim zaten. Bir de ya bu senaryo daha iyi yazılabilir, daha iyi yerlere gidebilir. Yani o kısmı bilemeyeceğim artık. Evet, devam edelim isterseniz. Bu konuda biraz takıldık kaldık. Ta Assassin's Creed'den Witcher'a geçtik. Kusura bakmayın. Evet, bir sonraki haberimiz Greenland 2'den. İlk filmi izlediniz mi izlemediniz mi bilemiyorum ama ben ilk filmi izlemek zorunda kalan bir kitledenim. Pandemi dolayısıyla filmler falan yayınlanmayınca, bu da o aralıkta gelince ben Greenland filmini izledim. Beğenmemiştim açıkçası. Çünkü oyunculuklar kötüydü, senaryo kötüydü, efektler falan kötüydü. Her zaman gibi sıradan dünyanın yok oluş hikayesi ve biz bir aileye odaklanıyorduk. İşte o aile kurtulabilecek mi tarzında böyle vasat bir hikayesi vardı. <clears throat> Şimdi bu işin devamını yapıyorlarmış. Ya ilk filmden ne sağladılar ki ikincisi yapılıyor, ben onu merak ediyorum. Yani bir de felaket olmuş bitmiş, sonrasında olanları görecekmişiz işte. Bu ailenin Avrupa'ya da işte yaşama tutunmaya çalışması. Ya dünyaya meteor çarpmış. Neyin Avrupa'sı arkadaş? Ya işte Grönland'da yanlış hatırlamıyorsam bir sığınağa giriyorlar da işte ondan sonra meteor çarptıktan sonra hayatta kalmaya çalışıyorlar. Ya benim hatırladığım hikayede filmde şeye çarpıyordu. Avrupa'ya çarpıyordu zaten. Meteor. Yani Avrupa Avrupa yok aga ortada. Nasıl bir iştir ben anlamadım. Yani enteresan bir iş. Tekrardan geri dönüyor oyuncular da. Yani Gerard Butler ve Morena Baccarin de geri dönüyor. İkisi de sevdiğim, beğendiğim oyunculardır ama böyle saçma sapan işlerde olmaları beni çok üzüyor şahsen. Yani şimdi haksızlık da etmeyeyim, saçma sapan demeyeyim. Yani tamam emek var, işçilik var da ya gerçekten izleyici olarak biz bunları mı hak ediyoruz diye soruyor insan kendine. Evet, bir diğer haberimiz de Robert Rodriguez The Book of Boba Fett'in birden fazla bölümünü yönetecekmiş. Şimdi Robert Rodriguez'in yönetmesi demek bayağı aksiyonu göreceğimiz demek anlamına geliyor. Çünkü aksiyonu duyguyu da aynı zamanda. Çünkü Mandalorian'da da çok güzel bölümler yönetmişti. Özellikle 14. bölüm trajedi bölümü benim en sevdiklerim arasındadır ki oylamalarda falan da en yüksek notu trajedi bölümü alıyor. Yine onun da yönetmeni.
Rodriguez abimiz kendisi birden fazla bölüm yönetecekmiş Book of Boba Fett'te. Şimdi 21 Aralık'ta zaten yayına başlayacak o da. Şimdi yönetecek haberinin gelmesi şöyle bir korkuttu beni. Ya bunlar dizinin çekimlerine falan başlamadılar mı diye korkuyorduk ki başlamışlar aslında. Sadece bu bilgiler sonradan yavaş yavaş gelmeye başladığı için. Çünkü dizileri böyle birinci bölüm, ikinci bölüm sırasıyla çekmiyorlar ya. Yani bir başından, bir sonundan, bir ortasından, bir yerden dalıyorlar. Yani bu şekilde olması demek ki dizinin çekimleri hala devam ediyor. Belli sahneler hala çekiliyor. Yakın zamanda zaten postada girerler. Orada da diziyi güzel bir şekilde çıkartırlar. Yani benim diziden umudum çok fazla. Güzel bir iş olacağını düşünüyorum. Bir de öyle bir sevdirdiler ki Mandalorian'da. Çünkü daha öncesinde evrende bu Boba Fett'ten, yani film evreninde özellikle kitaplarını, çizgi romanlarını hiç karıştırmıyorum o işi. Evren zaten hayranların Boba Fett'i iyice bildiği bir yer ama film evreninde çok fazla kendisini görememiştik ama bu kısımda artık iyice ona doyacağız diye tahmin ediyorum. Belki de doymayız. Devamını isteriz. Evet, bir diğer haberimiz de yine bizlerden. Bu haberimiz Atiye'den. Atiye'nin bildiğiniz üzere bu 17 Aralık'ta 3. sezonu yayınlandı. Ben diziyi izledim, bitirdim. Yani spoilersız bir şey yapalım isterseniz. Burada azıcık bir konuşalım. Eğer sizler de isterseniz yorumlara yazın, işte inceleme çek derseniz incelemesini de çekeriz. Şahsen ben Atiye'yi birinci sezonunu beğenmiştim. Güzel, enteresan bir konuydu. Oyunculuklarda falan Beren Saat hariç diğer oyuncuların oyunculukları falan da iyiydi. İşte gayet enteresan bir işte girdiler. Ayrıca orada bir de yani şaşırdım, ulan fantastik bir şeyler deniyoruz. Gayet güzel. Biz de bu işleri yaparız dedirtiyor. Lakin daha sonrasında ikinci sezonda ya tamamıyla yerle bir etmişlerdi. Ne var ne yok. Bir de birinci ve ikinci sezonda bir sürü kapı açmışlardı. O kapıları da üçüncü sezonda kapatırlar. Niye? Çünkü final sezonu hiç uğraşmamışlar. Öyle yapıştırıp geçmişler. Öyle bir durum var dizinin 3. sezonunda. Yani bir de bazı replikler var. Allah için yani bunu hadi insan okuyacak denilen bir olay var ya sinema sektöründe. Yani replik yazılır, bunu insan okuyacak abi. Ya şöyle bir durum var. Onu insan okuyacak da onu dinleyecek olan da insan. Yani bizler dinleyeceğiz abi onu. Veyahut da altyazıyla izleyen varsa onu biz de okuyacağız. Ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya? Bazı replikler var, yemin ediyorum insanı insandan alıyor. Bir tanesi, birkaç örnek vereceğim. Spoiler olmaz, merak etmeyin. Ya bir tanesi Atiye ile Erhan arasında geçen bir konuşma. İşte bir dükkanın önüne geliyorlar, içeri girmeye çalışıyorlar, kapı falan kilitli. Atiye Erhan Atiye'ye diyor ki senin baban güvenlik şirketi sahibi değil mi? Evet. E zaman sen o kapıyı açarsın. Kafasından tel tokayı çıkartıyor, açıyor.
Abi <laughs> ya güvenlik şirketi sahibiyse bu kadın istediği her yere girer o zaman. Yani babası güvenlik şirketi sahibiymiş. İstediği kasayı açar eder. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bir diğeri de Ozan'la Cansu arasında bir replik işte. İşte Cansu Ozan'a hesap soruyor. Diyor ki işte nasıldı? Şey işte bunları nasıl yapabildin falan filan diye saydırıyor. Ondan sonra işte bunları sana açıklayabilirim diyor Ozan da. Açıkla o zaman diyor. Bunların hepsinin bir sebebi var. Sebebi ne var diyor. Abi açıkla diyor. Bunların hepsinin bir sebebi var. Olması gerekiyordu mu? Öyle bir saçma sapan bir şey söylüyor ya. Dizi çok enteresan, ciddiyim yani. Ya güzel olabilecek bir işi bu kadar saçma sapan şekilde bitirmeleri beni şahsen üzdü. Evet. Bu haftalıktan bu kadar. Dediğim gibi Atiye ile de ilgili eğer video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Çekebiliriz. Yani konuşuruz. Orada bayağı anlatacak malzememiz var çünkü. Yani diziyi sevdiyseniz kusura bakmayın da ben çok sevemedim. Yani çünkü cidden çok vasat geldi bana. Çok böyle çabuk yapılmış. Yani hemen yapalım da bitsin kafasında olan bir iş. O yüzden kusuruma bakmayın. Ben beğenmedim. Beğenenler tabii beğenebilir. Herkesin zevkine saygımız var ama yani çok da olmamış ya. Evet. Haftalıktan bu kadar dediğim gibi. Eğer sizlerin gündem içerisinde gördüğünüz haberler varsa yorumlara yazın. Oradan da konuşalım. İşte ben sen atlamışsın abi, bu da vardı falan diye yazabilirsiniz. Yine haftalık içerisinde olan haberlerden beğendiğiniz haberler varsa, yani bu buraya da gidebilir derseniz yine yorumlarda konuşalım. Eğer videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız canınız sağ olsun. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.